A D örsünü aldık. üç örsümüzü alalım abi. Ne alak? Bir şey söyleyeceğim. Zırhdeşme bu çara değil de kritik işe yarıyordu kanki. Sanki düz vuruş atıyoruz. Kritik alalım. Zırh deşmeyi de sonra alırız. Kritik vuruş, atiklik okey. yirmi de A D. Oh! Hali örsü müthiş oldu ya. Uğurcan yazdı. Password'dayız. Giydirin. <laughs> Bize bunu görünce şok. Kanka üç örsle başladım. Normal örsüm olmadığı için. Kafidir.
Gel hele gel. Hele bir gel gel.
Oğlum. Lan nasıl geçemedim? Bu ne abi? Çekleri aldınız. Benim pasif çok hızlı kapandı ya. Leap yeniden dirilecektim de. Flash'ı kullanaydık okeydi. İyisin olacak. Bunu deneyeceğim. İyisin. Lan bir tane daha vurayım. Oğlum cana gidiyorum, help me. Adamsın. Kanka birini devirsek alacağız gibi de. Aha. Oğlum bu daha çok yiyormuş. Biz niye Morde'ye vurup durduk ki? Bir it atarsan pasif gelecek. Geldi. Tamam. Güzel. Bir daha diriliyorum olacak.
Çok güzelsin.
Dikkat et. Geliyorum.
Ya orada öldüremediysen bitti kanka.
Naneyi yedin aga. <laughs> Evet.
Orada öldüremediysen bitti o iş.
Aynen öyle. Kanka şuradan şöyle bir bin beş yüz iki bin A D olsak ne vurur lan acaba?
Korktuğum başıma gelmez değil mi? Gelmedi tamam.
İsme bak.
O ne lan?
<laughs> Bıçağa bak amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bir örs daha aldım. <clears throat> Kritik mi alayım, atiklik mi? Atiklik alayım ya biraz başta. Saldırı hızım olsun değil mi?
Oğlum dik- dikkat ettim de lobide A P yok Morde'den şeyden başka. O Vayne işte vurur biraz.
Gel direkt alalım oğlum işte çıkmadan adam. Yarım canla çıksın hemen. Olacak. Üst cana doğru geliyorum.
Kanka durumun ne?
Benim telefon çalıyor bir saniye.
Geldim. Hatta şu canı alacağım, sen onu al.
Kanka o aldı tüm canları. Beni de dövüyor şu an.
Lan nasıl çekti bu beni? Kanka bu Zaahen kardeşimizin ayakkabısından dolayı ben buna vuramıyorum. Pasifle kalkacağım da biraz zor alacağız gibi bu turu.
Yok kanka alamadık. O Vayne şu anlık düştü.
Niye bu kadar şey bu arada Vayne? Bu arada vuruyormuşum da.
Kanka bölüm sonu.
Alırız bu arada ya. Biraz ilerlesin.
Yok yok şu anlık. Evet evet şu anlık.
Halledeceğiz.
Al işte oyunun bunu yapmaması lazım.
Alacakaranlık ulular. Ne var sende?
Kanka bak.
Aha şaka mı lan? Ben ne çıkarsam iyi olur bu çara? Draktar olur biliyor musun? Köstek çıktı. Köstek de olur aslında. Alayım mı bunu direkt?
Bilmem.
Draktar denemeli miyim? Bence bu olur ya. Hmm, kösteği alacağım ya.
Aldım gitti. Abi yeni geldim. Six on hesabını Urf oynayacağım mı? Kankacım şu anlık düşünmüyorum ama oynarız. Niye ki ne?
Kaos denemiş. İki tane şey vermiş.
Aga be tatsız. Yumi'de mücevherli var. Ne iş?
Şunu yıkalım kanka.
Tamam. Bunu tutamadık. Canı aldım şuradan. Bunları biz nasıl yakalayacağız ya? İzliyorlar daha yeni acımıştın ya kanka.
Ya gerçekten mi ya?
Şu an acımıyorum. Girecek T P'ye de. Bir de stun attı yolda.
Bir dakika kanka.
What the hell? Kanka ultimi şu an kullanmıyorum da.
Bana oynayacak.
Oğlum Yuumi ne vurdu? Yarı can attı. Bana doğru gel. Hayda. Kanka bu lavuk damage de yemiyor. Ya stun atıyor bir de kanka. Ben sinir oldum. Atabiliyor musun ulti? Aa! Ulti şeyi gelmeden çok iyi hasar. Benim pasifim var. Na yapma. E gel. Lan kedi. Hıh.
Güzeliz, güzeliz, güzeliz.
Uf. Güzel bence de. Güzel hasar çıktı bir anda ya. Alanda pasifle win. Aldık ya zaten. Kanka örslerimi alıyorum. Ananı satayım şans çıktı. Allah. Zırt deşme. Kanka can falan alsam mı baştan biraz alayım ya. Lazım olacak. otuz beş A D. Aa, zırt deşme full çıkmış alalım. İki rastgeleden atiklik kudret. Bir daha atiklik aldım tamam. Güzel oldu lan şans kristali. Bayağı güzel oldu. Olacak şu an okeyiz gibi. Herhal bu hero'yu görmek zorunda mıyız biz? Kardeşim evet. Yeni geldi çünkü. Kanka Draven yok. Salih var. Geldim kanka. Şöyle bir. Kanka Malphite da damage yiyor da.
Kanka
Pasifimi açmaya çalışıyorum. Açtım.
pasifim var. Tamam.
Açtım oynuyorum. Sen canı al. İyisin. Tutarsam şöyle. Aha lan. Buna da vururum bu arada.
O
Hazır açıkken. Bir tane daha vurayım. Şuna bir stun var mı olacak? Oğlum lan. Bir stun olaydı.
Sıkıntı yok. Ben seni kaldıracağım.
Okey. Ölür de orada da. İyisin. Geliyorum kanka. Bunu hemen bayıltır mıyım acaba? Ya oğlum ya. Bu W'su benim çok canımı sıkıyor. Malphite'ı aldın mı? Haydi. Öl lan. Ölmüyor lan. Öl lan.
Ya gerçekten mi?
Lan öl.
Allah Allah.
Ha siz miydiniz ha?
Kanka neyse neyse eğlensinler eğlensinler.
Eğlenin kardeşim. Ha kaba kuvvet geldi güzel. yüzde yirmi saldırı gücü çok iyi bu arada. Bir örs daha aldım kanka. Kritiğimi aldım. Birazdan deşeceğiz. Rahat olun. Ne bu? Bir örs daha zaahen. Tamam. Ultiyi doşladım. Çok iyisin lan. O da doşladı bizi. Oo, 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 oo. Pasifi açmam lazım. Ha açtım. Tamam. Onun da canı bir. Kalktığım gibi keseceğim. Tamam. Kalkmadan vurursak orna. Tamam. Skill bekliyorum. Oo, iyi vurdu. Oğlum Draktar bu arada çok iyi ya. Olcay. Helalsin. Adamsın. Geliyorum hadi. Bir saniye. Tamam. Lan nasıl? Kanka bir skill'leri bekliyorum da.
Sen de sen de.
Tamam alırım. Aldım. Hayırlı işler. V P kanka çok iyi oynadın.
İyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Örsümü aldım abi. Atiklik. A D biraz az çıkıyor ama üzücü. Onu da çözeceğiz inşallah. Canını alayım şöyle. on dört A D'dir. Niye çıkmadı lan bu arada? on yedinci örsteyim. Mistik gelmedi bu arada.
Sıkıntı yok, canımız çok iyi kanka.
Tamam.
Beni arıyor şu an. Bu cana gelirler mi kanka?
Ben şu canı bir alayım. Kanka belki. Ben oraya gidiyormuş gibi yapacağım.
Tamam.
Yemliyorum. Lucian ultiyi attı.
Bak şimdi selamun aleyküm.
Aa.
E
Kanka şöyle bir koydum ultiyi. Lucian ölüyor. Lucian yattı ara. Şimdi bu Zaahen kardeş de yattı ara. Bakla. Vuruyorum. Bir daha vurdum. Hayırlı işler. Nice. Güzel daha bu arada.
Güzel bir.
<laughs> Evet.
Güzel ulti Lucian. Beni orada saklanıyor sandı kanka.
Evet. Emil ultiye tutacak. Bu da ulti mi atacak üstüne? Kanka çok düşündün mü bunu? <laughs> İyileştirme ve kalkan gücü alacağım. yüzde yirmi iki ne ya? Q'dan iyileştirmemizi arttırır bu arada. İyi olur. Örs aldım.
Bana ne verdi?
iki rastgele iki can. yüzde otuz ne kanka ya? Abi bu, bu niye saçma sapan şeyler veriyor? Q'da kritik sayıyor değil mi benim?
Lucian
Aa, zırh delmeyi mi alsam ya da?
sayar evet.
Delmeyi alayım, iyice arttıralım ya. Yüzdelik gelince.
Bunda toprağın uyanışı, bunda atılgan mı var? Ben neyi çektim peki? Mutasyon, cellat anladım.
yüzde otuz da yani ayıptır ya gerçekten. Bakalım.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Dur dur. Sakin ol.
Kanka Ambessa bunu yırtar diyen kimdi ya? O bir daha konuşabilir mi? <laughs> Hanginiz de o Ambessa bunu döver diyen? Örsüm yok daha mistik. Silver eklenti. Olcay istiyor mudur kanka?
Yon mudur?
Gönder bence.
Bence değildir ama.
Niye ki ne kaçamasınlar bizden işte.
Hadi bakalım.
Allah hoşuna gitti ya la ulti attı diye.
<laughs> Ulti attı diye.
Allah Allah. Gölge koşucu kana kana. Örs çıkar mı? Deneyeyim bir şansımı. Zaten iyileştirme ve kalkan gücü de çıktı.
Dene.
Ya zaten bu saatten sonra adam akıllı bir şey çıkacak gibi durmuyor. Ah sizleşmiş var, ben bunu alıyorum. Örs denemeyeceğim. yüzde elli iki ne kanka? Hadi la bir yetmiş la. elli dörde çıktı şimdi, delireceğim şimdi.
Evet burası.
Aa, bakıyorum kanka. Malphite mücverli. Malphite gibi ya.
Ben ne çektim lan? Ha, kırmızı mavi. Ha, bak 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 çakala bak.
Bir şey çalmadım abi.
Sen oradan ulti mi atacaksın lan bize?
Hadi bakalım. Hadi bakalım Recep. Abicim ne vuruyorsun? Oha. Bir koydu. Güzel. Oo, bu da ulti bekletmiş. İyisin. Bir tane daha. Olcay kaçtım bir. Kanka vurdum. Ölmedim mi lan gerçekten? Ah lan.
Sen gerçekten ölmedin mi lan? Ah lan nereye gidiyorsun kardeş?
<laughs> Osman'ım nereye gidersin? Tamam.
Kanka canı alıp anladım.
Şunu alayım hemen.
Ultisi gelmiş olabilir.
Şöyle bir ultiyle girdim kanka buraya. Hayırlı işler. Tamam kardeşim. Hayırlı işler. Ha, Mystic Örsüm yok hala.
Anladım kanka.
Bu arada neyi yaktı lan beni o kadar? Hadi artık Mystic Örs zamanı. Arkadaşlar hazırlanın. Yani bir direnci alsam mı ya? Gerçi lobide A P çok yoktu değil mi? Gerek yok, vazgeçtim. Atiklik. yüzde kırk sekiz diyor. Oğlum vallahi vuracağım tokadı şimdi. yirmi büyü direnci alayım bu sefer. Kritiği fullledik. Kırılmaz alayım. yüzde kırk diyor kanka, bu ne la? Aha yetmiş sekiz, oh be. Uf.
Bak kanka sabır gelecek ya.
Tamam geldi arkadaşlar. Bu saatten sonra bizim borumuz öter. Gerçi zaten bizim ötüyor gibi duruyor ama. sekiz yüz A'dayım kanka.
Eğer diğeri gelmeyi denerse kafasına vururum.
Tamam ben buna vurayım direkt. Direkt adam iticisi çalıştı oğlum direkt bunun. Üstüme doğru gelirse bu arada şey yapacağım ona. Ne o alemdesin? Geliyorum ona. Nereye gitti o ya?
Sen ona git kanka.
Kanka bu çok hızlı kaçıyor yalnız, ben yetişemiyorum. Üstten bir can alacağım olacak.
Tamam ben de üste geldim.
Şunu tutabilirsem derken.
Vay arkadaş ya.
Kanka bu pasifimi açabilirsem. Oha. Gerek yokmuş arkadaşlar. Bura vallahi emanet. Görüşürüz. Şans kristali mi? Ne diyor oğlum? İki rastgele. Kudret artık A D veren her şeyi alacağım. Hadi.
Aa, zırt deşme.
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh, söyle kanka.
Yüzde altı yüz on taban can yenilemesi verdi.
Kaç?
<laughs> Yüzde altı yüz on.
<laughs> Teessüf ederim Olcay, sen kilolu değilsin, götün büyük diyor. Oh my god.
Kim dedi onu?
Uğurcan.
Vuracağım.
Oha lan Yuumi. Hasara bak Yuumi'nin. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Kanka şöyle bir girdim ona. Tamam vurduk vurduk. Ee daha sonra Ezreal kardeş.
Aha, aynen geçten geçten kanka.
<laughs> T P'ye giremedi lan.
Aynen kanka.
Oğlum bu ne?
<laughs> Çok eğlenceli lan. Otur geçmedik mi biz abi?
yetmiş sekiz geldi. Oo risk analizi değil lan. Rol hakkım. Tüh lan. Neyse bir dakika, bu saatten sonra bizim şeylik ihtiyacımız yok da bir deneyeyim, iyi bir şey verir mi? Ölüm sonrası hizmet geldi. Patron çıldırdı geldi. <laughs> Şunu ama şeyim var. Tali örsüm var. Satarsa çok ucuza satar. Ölüm sonrasını alıyorum.
Allah.
Biz gold eklentiye gerek yok ya. Ya da zafiyet gelir miydi bilemedim ama. Neyse aldım ölüm sonrasını.
Ha, bunlar, bunlar yine gelmiş kanka ya. Bir ölüm sonrası mı var? Yok kamikaze var.
John Wizard okey. Neyse al, oyun bitmiş diyor. Oğlum olsun, ne olacak? Ölüm sonrası daha iyi. İki kere dirileceğim. Beni itecek şimdi. Bak bir daha itip geliyorum. Kuleye kafaya indi bunun. Hop! Zaahen. <laughs> üç bin yüz vurdum. Anlıyorum hocam. Gayet mantıklı ve dengeli.
Bırak, bırak da biz de oynayalım. Hı, hı. Bak sinirlendim. Kanka bunlar bizimkiler.
Salalım mı eli? El salacağız size ya. Bir gelin bakayım, bir hasar testi yapayım. Sonra el salacağız. Aleykümselam Buram. Hoş geldin. Örs aldım kanka. Alabildiğim bütün örsleri alayım, ne kadar olacak? on üç A D. on iki A D. A D biraz fazla çıksa çok daha yüksek olacak ama. Hasar testi denek <laughs> olduk diye. Kanka isterseniz direkt bitsin. Ama bence test edelim ya. Denek olun.
Ben dokunmuyorum o zaman iki versus bir atıyorum.
Tamam sen dokunma kanka. Gelin bakın.
Ama kardeşim keserseniz girerim ha.
Yok yok girme zaten, eli vereceğiz ya, her türlü sen dur. Bak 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 psikopat gibi ulti atıyor bak. Ee kardeş.
Kanka ikisini bir kesersen eğlen-, eğlenecekler bu arada ona göre.
O biraz evet bu arada. Bu ne kanka? Tamam dur gel kes gel kes. Gel kes vurmuyorum gel. <laughs> Oğlum bu ne? İkisi bir arada ölüyordu.
Adamı kaldır beni de kesin bu arada. Aleve kalmam, aleve kalmam riskli benim için.
Mekanik center olduk diye. Bak ölüm sonrası hizmet işe yarıyor kardeşim, gördün mü?
Beni kes. Çelik yürek yükü alayım mı lan?
Oğlum acayip vurdu lan Hero. Şuna bak.
Oğlum hadi daha.
Kesin artık bu adamı. <laughs> Ölmüyor kanka. Kaç puan var? otuz.
Hala bir tur salabiliriz.
Bir tur daha salalım. Bu turu da vereceğiz kankalar. Bir tur daha hasar test.
Aa, Malphite'a kadim gelmiş.
Ben Kudret. Malphite'a kadim mi gelmiş? Mekanik Center olsun mu kardeşim? A P değil mi o? Ben büyü direnci de alayım. Onu da alabiliriz. Niye almayalım? on sekiz A D. on yedi A D. iki rastgeleden atiklik büyü direnci. Hop. Şunu da alak. yirmi beş de şuradan. Bu arada şu an bakayım kaç oluyor? A D. Hemen açalım. bin yedi yüz kırk bir kanka iksirsiz. Bu turu da vereceğiz arkadaşlar. Savaş Bey'ine gerek yok oğlum ya. Savaş Bey'in toru topu yüz A D verecek. Ne gerek var ona? Bana neden dokunmuyorsun? <laughs> Temizim benimle konuşup seni ikiye böler. Al, al beni arka odaya. Al kardeşim. Çek beni odaya. Neredesin?
Ben,
Bak şimdi. Ulti. Kanka tek yedi ya.
Aa, şu adamını bir kaldır. Git git adamı kes. Git şu adamı kes.
Kes beni.
Sonra adamını kaldır. Kes onu.
Bir şey Malf Malphite'da da bir hasar deneyeceğim de. Dur bakayım kaldırsın. Kaldır. Bak. Ö? Kes beni kes.
Kanka bu kessin de bu adam bizi nasıl kesecek?
Vurma vurma ha vurma. Vurma vurma vurma. Keserle alan dışına çıkarız. Gel. Çık alandan.
Yok çıkmam.
Ya çıksana oğlum, ölmezsin falan.
Çıkmam. Çıkmam.
Çıkmam diyor ya. <laughs> Psikopat.
Oğlum bak.
Bu ne oğlum? Malphite bir vuruşla yemesin ama ya. Mantıklı bir hasar değil. İyisin. Tamam şimdi normal oynayın arkadaşlar. İstediğiniz gibi oynayın artık.
Kanka oynayabilecekler de.
Aa. <laughs> Olsun.
<laughs> İstediğiniz gibi oynayın kanka ya.
Oğlum bir şans kristali daha çıktı. Kafayı yiyeceğim. Kritik vuruş hasarı alayım şuradan. Alıyoruz. Bakalım artık. Kritik mritik alacağım. Böyle on beş A D. Bu arada iksiri alayım da dur. Ben iksiri alsam mı? Gerek yok gibi de bakarız. Kanka bir tane daha koydum. yirmi iki A D. Öyle bir... Aa, açamadım. Lan pasifi tam açamadım. Bakamadık. Arkadaşlar şu an minimum iki K A D'miz var bu arada. Ben şu çiçeklerden falan stekleyebiliyor muyum? Dur bakalım anlayacağız artık. altmış iki örsün bu arada.
Kanka bir şey deneyeceğim. Bir gelsenize.
Olacak sen dursan da ben mi dövüşseydim lan? E? Oğlum bu ne lan? Ultiyi çekerken. Öh!
<laughs> Benim göbeğe bak, dombiş dombiş.
Kanka arkadaşlar. Minimum iki K'ydı bak. Minimum iki K. En kötü iki buçuk K'ya yakın şeyimiz vardı. Bakamadım ona ya hızlı alamadığım için. Bu nasıl bir hasar? Kanka yani. Biraz vuraydım. Azıcık vursaydım yani. Ben de bir o <laughs> vurmanın şeyini yaşasın şey yapsaydık.
Davet.
Bayağı mantıklı bu arada. yüz on altı K'da vurmuşuz. Şöyle bir tanklarına da baktım. seksen iki K. Oğlum saçmalık lan. Tek attık.